Merhaba arkadaşlar. Ee, yepyeni bir yıla girmenin heyecanı içerisindeyim. Sizlerle paylaşmak istedim. Gönlünüzden geçen her ne varsa, dilekleriniz, hayalleriniz, e, hepsi umarım gerçek olur. E, fakat iki bin yirmi iki yılı numerolojik olarak da altı sayısını temsil ediyor ve dolayısıyla benim hep söylediğim biz olma yolunda çok büyük adımlar atmamız lazım. O büyük adımları attığımız zaman da akışta kalıyor olacağız ve her ne gelirse gelsin biz, e, huzurumuzu, mutluluğumuzu daim kılarak yolumuza devam edeceğiz ve öğretileri alacağız. Gelenler bize hepsi bir öğreti, hepsinden öğreniyoruz. Onun için ya lanet olsun, bu da kara yıldı, bu da şöyleydi. Evet, tarihe geçecek, e, günlere, yıllara şahitlik yapan muhteşem ruhlarız. O yüzden lütfen kendinizi çok sevin. Kendinizle beraber hep ben ben demeden etrafınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki, dünyanın bir ucundaki, e, tüm canlıları, doğayı, ağaçları, hayvanları, herkesi eşit oranda sevgiyle kucaklayabilelim. Bu şekilde gidersek, e, ne plan varsa, neler oluyorsa ya da plan demeyelim, doğal süreçte her ne varsa biz bunların üstesinden çok güzel geleceğiz. Bence iki bin yirmi iki yılına, e, güçlenerek, e, hazırlıklı olarak, hani, e, terlemiş at derler ya, aynı öyle <laughs> e, bilerek gireceğiz bir takım sıkıntıları ve zorlukları. O yüzden, e, lütfen kendinize, benliğinize güvenin, etrafınıza güvenin, sevgi dolu, tüm hayallerinizin gerçek olduğu harika bir yıl olsun. Çatışma olmadan her şey suyunda akarak devam etsin. Hoşça kalın. Bay bay.